Selamlar. yirmi dört yirmi dokuz Mart haftasının haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Oldukça yoğun bir hafta. Güneş tutulması da içinde. Hepsinin yorumunu anlatacağım. Hemen başlayalım. Önce yükselen, sonra güneş burcunuza göre dinleyin lütfen. Yükselen ve güneş koç burçları. Sevgili koç burçları, haftaya tabii ki oldukça e, girişken bir başlangıç yapıyorsunuz. Özellikle iş, kariyer konuları, babanızla ilgili mevzular oldukça aktif olacaktır. Patronunuz, yöneticinizle tartışmadan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Gerginliklerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Buralardaki tutturmalar birazcık sıkıntı verebilir. Lütfen sakinliğimizi koruyalım. E, iş ve çalışma konusunda mücadelenin fazla olduğu, görülmediği gibi durumlar hissedebilirsiniz. Baba sağlığına dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Babanızla dalaşmamanızı tavsiye ediyorum sevgili koç burçları. İş bu hafta sizi biraz yoracağa benziyor. Şimdi Venüs'ün Koç burcundan retro hareketiyle birlikte Balık burcuna geçmesiyle birlikte e, biraz daha içinize kapanacağınız, değerinizin bilinmediğini düşüneceğiniz bir durum söz konusudur. Daha manipülatif olacağınız, yalnız kalmak isteyeceğiniz, biraz melankoliye saracağınız bir görünüm olacak burası. Yalnız hissedebilirsiniz kendinizi. Ee, özellikle bayram esnasında da bu his oldukça fazla olacaktır. Ee, lütfen bayramda sakinleyip koru-, sakinliğinizi koruyup sessiz kalmanızı tavsiye ediyorum. Zira güneş tutulması Koç burcunda gerçekleşecek. Sizin çok bildiğiniz bir enerji. Gerçekten aktif bir enerji. Tabii ki Koç burçları için Jüpiter desteğiyle birlikte güzellikler gelecektir. Burada size tavsiyem, ee, özellikle kendinizle ilgili konularda hayatınızda önemli değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz. Hayatınızdaki insanları eleyip hayatınızdan çıkarmak isteğinde yeni başlangıçlar, yeni hareketler yapmak isteğinde olabilirsiniz. Tabii ki Nisan'ın on beşine bekleyelim bunlar için. Öte yandan lütfen hareket edeceğimizde ya da konuşacağımızda, malum Merkür de Koç burcunda, birinci evinizde, konuşacağınız zaman fanatizmden uzak durmak, gerçekten az konuşmak, çok düşünmek Koç burçları için özellikle çok kıymetli olacaktır. Lütfen anilikten, fevrilikten, o sizin inanılmaz bir cesaretiniz vardır. Onu biraz törpülemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Umarım güzellikler getirsin. Yükselen ve Güneş Boğa burçlarına geldiğimiz zaman sevgili Boğa burçları, bu hafta özelinde yurt dışından beklediğiniz bir haber, uzaklardan beklediğiniz bir haber varsa bunlarla ilgili pozitif gelişmeler olabilir. Birçoğunuz uzak seyahate çıkarabilirsiniz. Beklediğiniz vize, pasaport işlemi, bir mülakat işlemi, bir eğitim başvurusu varsa bunlarla ilgili güzel dönüşler alabilirsiniz. Bu hafta özelinde eğer hukuki mevzularınız, mahkeme gibi durumlarınız varsa bunlarla ilgili de güzel gelişmeler olası olduğunu söyleyebilirim. Buralarda güzel gelişmeleriniz var. Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle, e, güzel destekler alacaksınız. Daha böyle, e, sevgi duygularının yoğun olacağı, özellikle sosyal çevrenizden destek görebileceğiniz, ancak burada aldanmalara dikkat edelim. Durumlar söz konusu olur. Ancak aldanma, kandırılma, dolandırılmalara dikkat edelim. Burada sizi çok seviyor görünüp sizi kurban edebilirler kendilerine. Bundan uzak durun. Biraz arkadaş çevrenizin, sosyal çevrenizin Dertleriyle uğraşma modu açık olacak. Öte yandan yardım edeyim derken nerelere yardım ettiğinizi e, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Dolandırılmalara açık olacaktır. Online internet alışverişini sevgili boğa burçlarına e, çok fazla önermiyorum burada. Venüs'ün retrosu var zaten Merkür'ün de boğa burcundayken e, balık burcuna geçtiğinde önermiyorum. Yani online alışverişten uzak durmanızı tavsiye ederim sizlere. Güneş tutulmasına geldiğimiz zaman güneş tutulması e, sizin biraz on ikinci evinizde gerçekleşiyor. Kendi kendinize kalmak isteyeceğiniz, e, belki de biraz hayal kırıklıkları yaşatabilecek size. E, duygusal olarak ben kendime yeterim diyeceğiniz, zaten seversiniz, yalnız kalmayı daha da çok isteyeceğiniz, hareket enerjinizin düşük olacağı, e, çok düşüneceğiniz, kendinizle vakit ayıracağınız. Tabii burada şunu da verebilir, Koç burcu malum. Ee, öyle laflar söylersiniz ki insanlar çevrenizden biraz uzaklaşabilir sevgili boğa burçları. Lütfen sakinliğinizi koruyun. Keskin açıklamalardan, böyle restleşmelerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu restleşmeler size ani kayıplar verebilir. Lütfen sakinliğinizi koruyun. Yani sadece içinize dönüp yalnız kalmadığınız kalmak değil de biraz daha sakin ve sessiz olmak, konuşmaktan uzak durmak faydalı olacaktır. Çünkü Merkür de bu alana geçe, geçtiğinde e, keskin konuşmalar, kestirip atmalar verir. Kendinizi, ruhunuzu şifalandırmak için kullanmanızı bu süreci tavsiye ederim sizlere. Umarım güzel bir e, hafta geçirirsiniz. Gelelim yükselen ve güneş ikizler burçlarına. Sevgili ikizler burçları, haftaya biraz borçlar, ekstra ödemeler, beklenmeyen ödemeler, e, ani çıkan masraflarla biraz bunalmış başlayabilirsiniz. Eşin giderleri, e, eşin ekstra borçlarının açığa çıkması gibi durumlar olabilir. Öte yandan varsa miras, nafaka, tazminat gibi davalarınız, buralarla ilgili biraz can sıkıcı durumlar olabilir. Bunlar açısından biraz gergin başlayacaksınız haftaya. Venüs'ün Balık burcuna geçmesiyle birlikte e, iş yeri, e, patron, yönetici gibi otorite figürü kişilerle ilgili e, birazcık sıkıntılar çıkabilir. Çok fazla çalıştığınız, yaptığınız işin hammalı olduğunuz, gerçekten çalışıp çalışıp karşılığını göremediğiniz, bir takdir alamadığınız duygusuna kapılabilirsiniz. Zaten aldığım para da bu işi hak etmiyor diye e, kariyerle ilgili konularda rest çekmeye çok meyilli olacaksınız. Aman gözünüzü seveyim, sakin olmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Burada verilecek ani kararlar sonra can sıkıntısı verebilir. Güneş tutulmasına geldiğimiz zaman olumlu etki alacaklardansınız sevgili ikizler burçları. Yeni tanışmalar, yeni insanlar, yeni çevreler. Bu çevrelerde tanıştığınız insanlardan ileri vadede dikkat etmenizi tavsiye ederim bu insanlara. İleri vadede size destek olabilecek, güzellik imkanlar sağlayabilecek, ortak bir şeyler yapabileceğiniz insanlarla tanışma potansiyeliniz çok yüksek. Dolayısıyla size bu güneş tutulmasıyla birlikte bol bol gezmenizi, yeni insanlar tanımanızı tavsiye ederim ki aldığınız olumlu etkiler sebebiyle sizin hayatınızda, gelişiminizde faydaları olabileceğini söyleyebilirim. Tabii burada arkadaş çevrenizde ani bitişler, yeni başlangıçlar, başka çevrelere Arkadaş ve sosyal çevrenizi değiştirme isteği, insanlardan uzaklaşma isteği, yeni çevrelere girme isteği çok aktif olacaktır. Burada yeni başlangıçlar, hayallerinizin peşinden koşma konusunda çok azimli olacağınızı söyleyebilirim. Tabii ki en iyi şekilde kullanabilmemiz gerekiyor. Ancak lütfen hayallerimizi tekrar akıl süzgecinden geçirip ona göre hareket edelim. Ani fevri, bu benim hayalimdi zaten diye düşünmeden atladığınız şeylerde biraz hayal kırıklığı yaşama potansiyeliniz var. Lütfen iyi düşünelim, şartları oluşturalım ve tabii ki Nisan'ın on beşinden sonra harekete geçelim diyorum. Umarım e, hepinize faydası olur. Güzel geçirirsiniz siz de haftayı. Gelelim yükselen ve güneş yengeç burçlarına. Sevgili yengeç burçları, e, ikili ilişkileriniz ya da ortaklıklarınız konusunda bazı yüzleşmelerle e, karşılaşacağınız bir hafta olacaktır. Zaten Mars da yengeç burcunda. Gerçekten yaşadığınız olaylara artık nasıl tepki vereceğinizi şaşırdığınız, ne diyeceğimi şaşırıyorum, ne yapacağımı şaşırıyorum şeklinde bir görünümünüz olabilir. Sağlığınıza ekstra dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu süreçte özellikle mide bağırsak problemlerine karşı dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Sevgili yengeç burçları, sağlığımıza dikkat edelim. Öte yandan ikili ilişkilerimizde dediğim gibi e, biraz resleşmelere, e, çok yüz yüze gelmelere, karşı karşıya gelmelere açık bir görünüm. Açık düşmanlarınız e, çok cüretkar olabilir. E, karşınıza çıkıp dik dik konuşabilir. Biraz manipülasyona ve tahrik olmaya açık bir görünüm yengeç burçları açısından. Lütfen dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Venüs'ün balık burcuna geçmesiyle nispeten rahatlıyorsunuz. Özellikle çocuklarınızla ilgili ya da aşk hayatınızla ilgili ertelemeler varsa buralardan güzel destekler görebilirsiniz. Evlilik teklifleri olabilir, evlenme, işte nişan, söz durumları olabilir. Eski aşkların pişmanlıkla gelmesi durumları olabilir. Bunlara çok açık sevgili yengeç burçları. Aman diyeyim, temkinli olun. Birazcık buralarda manipülasyon ve dolandırılma, kandırılmaya açık. Özellikle kriptoda, borsada paranız varsa bu Venüs'ün balık burcuna geçtiği süreçte bunlarla ilgili çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ani hareketler zarar verebilir. Ee, güneş tutulmasına geldiğimiz zaman kariyer evinizden etkiliyor. Gerçekten yengeç burçları e, biraz e, yürek yemiş modunda olacak. Ani bir kararla istifa, iş bırakma durumları olabilir. Patrona, yöneticiye kafa tutma durumları olabilir. Birçok yükselen yengeç burcunun yöneticisi, idarecisi değişebilir arkadaşlar şok bir şekilde. İş değiştirme, yer değiştirme durumları olabilir. Bazı yengeç burçlarında terfi ya da maalesef kademe düşmesi gibi durumlar olabilir tabii ki. Babanıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Babanızla tartışmadan uzak durmanızı tavsiye ederim. Biraz ipler gerilebilir, kopma noktasına gelebilir anne baba ile ilgili. Onlarla aşırı resleşmekten uzak durmanızı tavsiye ediyorum sevgili yükselen yengeç burçlarına. Ee, tabii ki yengeç burçları anlatmıştım. Biraz gergin e, etkiler alacak olan burçlarımızdan. Aman lütfen sakin olun. Özellikle Nisan ortasına kadar karar vermeyin. Ani fevri çıkışlardan da uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Merkür de burada Koç burcunda çat diye kestirip atmaya çok yatkın olacaksınız. Lütfen uzak durun.
Herkes faydalansın, duysun, ona göre adım atsın derseniz paylaşmanızı hmm, tavsiye ederim bu videomu. Tabii beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edip destek olursanız çok mutlu olurum. Hepimize kolaylıklar getirsin. Lütfen sakinliğimizi koruyalım. Sevgiler.